Şu anda Mekke-i Mükerreme'deyiz ve bulunduğumuz yer Mescid-i Haram'ın avlusu. Şu görmüş olduğumuz mübarek beyt ise Kabe-i Muazzama.
أشهد أن لا
Mekkeli müşrikler Peygamberimize şu anda dinlediğiniz ezanın kelimelerini okutmamak için çok uğraştılar, çok mücadele ettiler. Ama yine de Allah Azze ve Celle yüceltti. Kim okudu? Burada işkence çeken Zenci Bilal vardı. Mekke'nin fethinde Peygamberimiz Aleyhisselam şuradan içeri girdi. Babul Fetih, Fetih kapısı, beyaz devesi Kasva'nın üzerinde. Fetih ezanı vardır bizde. Fetih ezanı, Peygamberimiz Mekke'nin fethinde fetih ezanını Kabe'nin damına çıkarttırarak Bilal bin Rabah el-Habeşi okuttu. Allah böyle bir Allah.
أشهد أن
Yani Allahu ahad, ahadun ahad dediği için işkence görmekte olan Bilal bin Rabah el-Habeşi Allah'ın lütfuyla, samimiyet ve sabatıyla muzaffer ordunun muzaffer bir ferdi olarak gelecek ve Allah'ın Resulü'nün vaadi yerine gelecek. Şurada ezanı bu kelimeleri haykıracak. Ezanı duyduğumuzda hep bunu hatırladığımızda gözümüz canlanıyor. Şurada Darun Nedve'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a suikast planı yapanlar onun sesini engelleyemediler. Şuradaki Merve Tepesi'nin eteklerinde gizli gizli İslam'ı anlatan Peygamber Aleyhisselam'ın İslam'ı burada yaymasına engel olamadılar. Peygamber Aleyhisselam gizli gizli burada İslam'ı anlatırdı. Mekke'nin fethinde de burada açıktan biat aldı. Şurada Rükn-i Yemani ile Hacer-i Esved arasında sırtına deve işkembesi konulmuştu. Burada yürürken kendisine hakaretler ediliyordu. Ama hiçbiri, hiçbiri onu engelleyemedi. Hicret ederken Merve Tepesi'nin eteklerinde bulunan Hatice Annemizin evinden çıktı. Hazvere Çarşısı vardı burada, Hazvere Çarşı. Buradan Hazreti Bekir'in evine gitti. Ve oradan hicret etti buraya doğru. Aradan yıllar sonra buradan Fatih olarak geldi. Babul Fetih. Peygamber Aleyhisselam'ın mescidi Fetih'te girdiği alan. Beyaz devesi Kasva'yla buradan içeri giriyor. Kabe kapısının olduğu yere devesi, beyaz devesi Kasva'ya secde ederek giriyor. Şuradan böyle geliyor. Kabe'nin içine giriyor. Bütün putları yıkıyor. İçeride namaz kılıyor. Dışarı çıkıyor. Bütün müşrikleri